Kimse bakmıyor ya. Wanted. Oo Gizemciğim nasılsın? Nasıl gidiyor hayat? Şöyle oturdum. Ne yaptın? Hicabi'yi kendine aşık edebildin mi?
O zaten bana aşık. Sadece duygularını ifade edemiyor. Utangaç, müezzin sonuçta.
Tabii tabii.
Gül sen gül. Sen Taksim'e gidip anırdığında ben de böyle güleceğim işte sana. Taksim seni bekliyor canım.
Kimi beklediğini göreceğiz canım. Zaman daralıyor Gizemciğim. Bir renk kaldı.
O kadar beklemene gerek kalmayacak canım. Çünkü bugün Hicabi yolda giderken bana saldıran adamlardan kurtardı beni. Haberin yok mu senin?
Şimdi oldu. E ne olmuş? Ne var kurtardıysa? Hicabi elinden gelse herkese yardım eder. O bence sevap kazanmak istemiştir Gizemciğim. Senin gönlünü değil. Boşuna umutlanmışsın.
Sen öyle san canım. Hicabi'nin bana bir şey olacak diye kendini kaybedip o adamları nasıl haşet ettiğini görseydin, iddiayı kaybettiğini anlardın canım.
Tabii tabii tabii.
Bana bir şey olacak diye öyle bir endişelendi ki görmeliydin. Yanıma geldi, Gizemcim nasılsın dedi, iyi misin? Sana bir şey olsa ben ne yapardım dedi.
Hicabi mi dedi?
Evet.
Gizem sen bayağı hayal kuruyorsun galiba.
Hicabi gelip ayaklarıma kapandığında yüzünün alacağı o şekli hayal ediyorum sadece canım.
E işte tamam. Hayal ediyorsun sadece Gizemciğim. Neyse. Ben kalkayım artık. Yapacak çok işlerim var. Burada boşuna çene çalamayacağım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.